Atanmışlar denilen kesimin Cumhurbaşkanı'nın destekçisi olmasın demek, Cumhurbaşkanı'nın programını takip etmesin demek, Cumhurbaşkanı'nın adına konuşmasın demek, bu atanmışlara başka bir rol biçmek demektir. Eğer siz demokratik iradeyi temsil eden, halk tarafından yürütme görevi, hükümet görevi verilmiş Cumhurbaşkanı'nın ekibine siz Cumhurbaşkanı'nın yanında yer almayın diyorsanız bu halkın yanında yer almayın demektir. O zaman kimin yanında yer almalarını istiyorlar? Bunlar bir bürokratik vesayet oluşturarak o ajandayı uygulamalarını istiyorlar. Aslında Cumhurbaşkanı'nın ekibine yönelik talepleri şudur. Siz demokratik iradenin ortaya koyduğu programı desteklemeyin. Siz demokratik siyasi irade çerçevesinde hareket etmeyin. Siz halkın seçtiği irade üzerinden hareket etmeyin. Tam tersine bürokratik, siyasi bürokratik bir ajanda üzerinde demokratik iradeyi sınırlamak üzerine hareket edin. Bunun anlamı da bürokratik vesayet özlemidir. Geçmişte nasıl ki seçilmiş irade çeşitli vesayet organlarıyla, odaklarıyla daraltılmaya çalışıldıysa ve geçmişte hakikaten seçilmiş iradenin faaliyet alanı önemli ölçüde sınırlanarak adeta milli egemenlik parçalandıysa, bugün bu eleştirileri yapanlar da benzer bir biçimde demokratik iradenin sınırlandırılmasını, milli egemenliğin parçalanmasını, egemenlik içerisinde başka odakların da söz ve karar sahibi olmasını istiyorlar. Bunun demokrasiyle bir ilgisi yoktur. Bu tamamen demokratik sistem üzerinde yeni vesayet arayışıdır, yeni bir bürokratik vesayet arayışıdır. 16 Nisan 2017 değişikliğinden sonra ve 24 Haziran seçimlerinden sonra Türkiye'de adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bir başkanlık hükümet sistemine geçildi. Başkanlık sistemi bir hükümet modelidir. Parlamenter sistem de bir hükümet modelidir. Parlamenter sistemle başkanlık sistemi arasındaki en önemli fark, parlamenter sistemde hükümet halkla ilişkisini dolaylı yoldan kurar. Yani halk hükümetin kuruluşuna dolaylı olarak etkilidir. Yani halk sadece meclisi seçer, meclisten nasıl bir hükümet çıkacak ona bakar. Orada çok sürprizlerle de karşılaşabilir. Yani parlamenter sistemde halkın iradesiyle hükümet arasında bir dizi meclis üzerinden mekanizma ve dinamik vardır. Dolayısıyla parlamenter sistem hükümeti halka uzak bir hükümettir kuruluşu itibariyle.
Şimdi burada doğrudan halkın Cumhurbaşkanını seçerek hükümet kurması, halkın iradesiyle hükümet arasında ara mekanizmaları ve dinamikler olmaması, milli egemenliğin hükümetin kuruluşu açısından tam anlamıyla hayata geçmesini sağlıyor. Oysa Türkiye'de egemenliğin bu şekilde doğrudan halk ve seçilmişler arasında kurulmasından rahatsız olan iç ve dış çeşitli dinamikler ve odaklar var. Çünkü asıl amaç yürütmeyi parçalamaktır. Bu konuda en önemli ortaya koydukları tez, halkın doğrudan Cumhurbaşkanını seçme gücünü, doğrudan Cumhurbaşkanını seçerek hükümeti doğrudan kurma gücünü, doğrudan millet hükümetini belirleme gücünü elinden almak. Bu aynı zamanda bir anlamda bizim yaptığımız geçişe bağlı olarak şu anda halkın iradesini değersizleştirmek, küçümsemek ve halka sen belli konularda ancak sınırlı konularda irade kullanıyorsun demektir. Dolayısıyla böyle bir geriye gidiş Türkiye'de milli egemenlik bakımından geriye gidiştir. Halkın iradesini zayıflatmak anlamında geriye gidiştir. Halkın oy gücünü etkisizleştirme anlamında geriye gidiştir. Oysa demokrasilerin esası nedir? Halk iradesidir. Parlamenter sisteme dönüş ya da güçlendirilmiş parlamenter sistem ya da iyileştirilmiş parlamenter sistem, buna dönüş siyaseti tam bir aldatmacadır. Bu toplumsal açıdan mümkün değildir. Demokratik açıdan mümkün değildir. Hukuki açıdan mümkün değildir. Dolayısıyla bu tezi savunanlar aslında samimiyetle parlamenter sisteme dönüş için bunu savunmuyorlar. Tam tersine kendilerince daha geniş bir koalisyon oluşturmak için bunu kullanıyorlar. Deniyor ki Cumhurbaşkanı'nın kabinedeki görevlendirdiği bakanlar, atadığı Cumhurbaşkanı yardımcısı meclise gelip niye bütçe teklifini savunuyor? Ya da niye kesin hesap kanun teklifini savunuyor? Tabii ki savunacak. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanı seçimlere gittiğinde diğer Cumhurbaşkanı adayları gibi bir siyasi program koymuştur halkın önüne. Ve bu program desteklendiği için kendisine anayasa gereği yürütme görevi ve yetkisi verilmiştir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın bu programı hükümet programına dönüşmüştür. Böyle olunca Cumhurbaşkanı hükümet programını kiminle uygulayacak? Seçtiği Cumhurbaşkanı yardımcısıyla, bakanlarıyla, başkanlarıyla, ofisleriyle, kurullarıyla uygulayacak. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın bu ekibinin bu hükümet programını takip etmesi, uygulaması, savunması, eleştirilere yanıt vermesi, karşı eleştiriler yapması zaten demokratik siyasetin doğası gereğidir.